Evet arkadaşlar, bugün Berkay'la maç yapacağız. Ve ben başlıyorum 3-2-1. Acaba benden çıktı. Ah, çıktı çıktı.
Ver geri pas.
Hop. Taşları ve bazı şeyleri geri pasla hallediyoruz. Ah be arkadaşlar. Olmadı, bacak arası geçirdim sana. Arkadaşlar yiyoruz. Yedik. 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 Çok sıkıntı yedik. Direkt böyle kaleden başlayacağız. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gole. Ana! Kameraya bakmaktan golü atamadım. Kameraya bakmaktan golü atamadım ya. Şaka gibi. Arkadaşlar. Gol. 2-0 arkadaşlar. 5'te bitiyor. Evet arkadaşlar. Ya ben neden kamera? Ben neden kameraya? Arkadaşlar 2-2 idi. 2 golde de kameraya baktım. Şaka gibi. <laughs> Gülmekten de zar zor. <laughs> Çok <laughs> ciddileştik. Ağlar, ağlarla sandım. Arkadaşlar ilk vurduğumda direkt olmuştu.
5'e kadar oynuyoruz böyle.
Hı-hı. Evet.
Korkmayın.
Lan.
4.
Ne? Evet arkadaşlar. Çıktı, saymıyoruz.
Neyse. Devam. 4.
Evet arkadaşlar. Hallediyoruz, üstümde Beşiktaş tişörtü. Böyle. Yersek kaybediyoruz arkadaşlar. Yersek Jurasek. Sen kaleni düzelt oğlum. Kalen yamuk yumuk.
Neyse.
Arkadaşlar. Berkay Ronaldinho çalımlarıyla geçti ama Emeghara bitirişiyle vurdu. Çıkmadı ya.
Çıkmadı mı?
Çıkmadı, çıkmaz. Çıksın çıksın. Arkadaşlar. İyi misin?
Hı hı.
Çıktı çıktı.
Çizgide çizgide. Çizgide.
Kendine
Kendi kendime vurmuşumdur.
4-3
4-3 mü?
sayılıyor. İkinci partında biraz dinlendikten sonra. 2 dakika bir dinleniriz. İkinci partını atarız.
Kapatayım mı?
Yok şimdi değil.
Ne zaman?
<laughs> Sen 5 falan ya da ben 5 yaptım. <laughs> Oha. Oha sayın seyircim.
İlk part bitti.
İlk part bitti.